Birun dediğimiz, yani devlet yönetiminin yapıldığı mekana, ikinci avluya geçiyoruz. Birun devletin yönetildiği mekandır. Ve burada Osmanlı Devleti yönetme, yönetimi burada yapmıştır. Ve özellikle işte kubbe altı dediğimiz Divanı Hümayun'da işler yürümüş. Ee, sağ tarafta ise mutfaklar bulunmaktadır. Mutfaklar da ilginçtir. Yine Osmanlı'da e, yemek sadece bir yerde pişirilir. Ve sarayın her yerine burada dağıtılır.
Evet. Harem dahil mi? Kadınlar dahil.
Harem dahil, elbette harem dahil burada dağıtılır. Dokuz ayrı mutfak olduğu biliniyor. Belli dönemlerde farklılaştırılmıştır. Mesela helvahane var.
Evet.
İşte tatlıların, şerbetlerin, e, benzeri şeylerin yapıldığı bölüm var. Mutfakların diğer bölümleri var. Padişaha has mutfak var.
Evet.
E, Valide Sultan'ın mutfağı var. Ayrıca mutfakların hemen karşı tarafı e, mutfaklarda çalışanların koğuşları, altında da Aşçılar Mescidi bulunmaktadır.
Çok güzel. Tam şurada.
Evet, orada bulunmaktadır.
Hani demiştik ya, Topkapı Sarayı'nda üç tane kapı, dört tane bahçe bulunmaktadır. Üç kapılı sarayın ikinci kapısı Bab-ı Selam kapısı. Bab kapı demektir Farsça. Selam ise her gelenin selamlandığı, selama durduğu yer demektir. Şimdi gördüğümüz kuleli, ikiz kuleli bir kapıdan bahsediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han zamanında bin dört yüz altmış sekiz tarihinde yapılan Bab-ı Selam kapısı, Birun bahçesini alay bahçesinden ayıran merkezi kapıdır. Buraya kadar şu an bulunduğumuz bahçede herkes olabilirdi. Müslim gayrimüslim, saraya gelen herkes buraya kadar gelebilirdi. bin dört yüz altmış sekiz tarihinde bu kapı Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yapıldı. Ben bir devlet erkanıyım. Buraya atla geldim. Atla buraya kadar gelebilirim. Atla buraya kadar gelmek herkesin hakkıdır. Peki atla içeri girebilir miyim?
Zinhar, yeryüzünde yaratılmış insanların arasında şu saraya atla girebilme hakkı ve imtiyazı dünyada bir kişide vardı. O da Devlet-i Ali Osman hükümdarı her kimse onda. Peki benim atım var, ne yapacağım? Hadi gelin sizi Binek Taşı adı verilen bir taş var. Binek Taşı'na kadar götüreyim. Tabii şu an bu bulunduğumuz taş kısım yoktu. Bu yükseklik de yoktu. Bakın şurada Binek Taşı adı verilen bir taş var. Bu taşa kadar gelir, atını burada bırakır, bu taşa ayağını basar, atını seyislere verir. Onlar da arka tarafta bulunan has ahıra, yani bugünkü tabirle otoparka bırakırlardı ve o paşa ya da atla gelen her kimse içeriye öyle girebilirdi. bin dört yüz altmış sekiz tarihinde yapıldı. Kapıda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidi yazmaktadır. Hemen onun altında adli mahlası ile Sultan ikinci. Mahmud Han'ın tuğrası vardır. Yan taraflarda tamirat kitabeleri vardır. Sultan üçüncü. Mustafa dönemine aittir. Her tamiratını yapan, her buralara bir takım restorasyonlar yapan kendi tuğrasını ve yapılış hikayesini, yapılış tarihini bir şekilde manzum bir eser olarak kapının yanlarına koymuştur. Şimdi Babü Selam kapısında selam verelim ve içeriye doğru destur diyerek ikinci bahçeye, Birun bahçesine, Birun dış demektir, dış bahçeye doğru giriş yapalım. Buyurun lütfen. Bu arada şu an dokunmuş olduğum demir kapılar bin beş yüz yirmi altı tarihinde Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Mohaç Meydanı Muharebesini yapmak ve Avrupa'ya hakim olmak için Macaristan'a, Buda'ya ve Peşte'ye gittiği ve bin beş yüz yirmi altı Mohaç Meydanı Muharebesini kazandığı tarihte bu kapılar yapılmıştır. Bu demir kapılar Mehmet bin Şah isimli bir mimar tarafından, bir demir mimar demeyelim, demir ustası tarafından yapılmış ve buraya monte edilmiştir. Şimdi Babüsselam kapısından içeriye doğru giriş yaptık. Sağda ve solda bölümler vardır. Burası Babüsselam kapısının kapı ağaları vardır. Kapı sorumluları. Bunlar üst düzey komutanlardır ve buranın güvenliğini üstlenmektedirler. Kapı ağalarının lojmanları ve kapı ağalarının ofisleri, bugünkü modern anlamda söyleyeyim, ofisleri sağda ve solda bulunan odalarda oluşmaktadır. Babüsselam kapısından bin beş yüz yirmi altı tarihli demir kapılardan içeriye girdik. Artık selvili yol yalnızca padişahın ata binerek gidebilmek şerefine nail olduğu, yalnızca padişahın ata bindiği selvili yol, Divan-ı Hümayun, Kubbe Altı, Mehterhane-i Hümayun, Duhteri Hümayun, Has Ahırlar, Matbah-ı Amire, pek çok saray müştemilatının, pek çok saray bölümünün içinde bulunduğu Birun bahçesinde bulunmaktayız. Şimdi sizi Birun bahçesini adım adım gezdirmek istiyorum. Buyurun lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.